Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videosu selamlar. Bugün A101'e geldik. A101'den abur cubur tarzı bir şeyler alacağız. Ondan sonra yakında bir park var. Orada da azıcık oyun oynayacağız. Böyle havada çok güzel hava alacağız. Şimdi buradan abur cuburlar alacağız. Azıcık bakalım şimdi ne alsak. Çok çeşitli var gerçekten.
Evet.
Şurada çikolatalar var arkadaşlar. Gelin bakalım neler alabiliriz. Arkadaşlar şimdi ihtiyaçlarımızı aldık. Parka gideceğiz. Gösterelim şöyle bayağı şeyler aldık.
Evet.
Bunları parkta yiyeceğiz.
Ama doğru söylüyor ateşler.
Şimdi kasaya gidiyoruz. Gelin arkadaşlar.
Çıkabilir misin? Buradan mı?
Bak. Arkadaşlar şimdi her şeyimizi aldık. Şimdi A101'den çıktık. Şimdi parka gidiyoruz. Parkta görüşürüz. Arkadaşlar şimdi geldik parka. Şimdi azıcık hava alıp aldığımız şeyleri yiyeceğiz. Çok güzel bir yer burası. Gelin gidelim şöyle oturma yerine. İşte gelin şimdi. Çok güzel çimenlerde yer. Nereye oturalım? Çok güzel bir yer burası arkadaşlar. Şimdi gölge bir yer bulalım. Oturalım oraya. Nereye oturalım? Saçmalama, orası olmaz. Neresi olabilir? Şöyle oturalım. Çok güzel burası. Neler almışız şimdi?
Evet, gösterelim.
Bir adet sandviç kek almışız.
Bu babamın. Babamın da ateşle gerçekten.
Bir adet eticin almışız. Ondan sonra çizik, çıtır atıştırmalık almışız.
Bu benim.
Hoşbeş almışız bir adet. Kekiko'nun gofretini almışız. Ve kido almışız.
O benim. Anne bu benim.
Bir de sakız almışız.
Bu da benim.
Şimdi bunları açalım. Bak sen sütünü aç, bir de ne açalım, bunu açalım.
Şimdi buraya koyalım. Arkadaşlar şimdi azıcık karnımızı doyuralım. Bunları atıştıralım. Ondan sonra parkta oynamaya.
Evet, orada park işte.
Arkadaşlar bu arada size bir sürprizim var. Benim dişim çıktı. <laughs> Gargamel'e benziyorum. <laughs> Nasıl ama?
Şimdi
<laughs> Yorumları yazın. Nasıl duruyor? <laughs> Şimdi atıştırmalıklarımızı yedik, bitirdik. Şimdi karnımız şişti ve spor yapmaya gidiyoruz. Hadi gelin spor aletlerine gidelim. İstediğiniz kadar spor aleti var. Gelin bakalım. Bu ne? Bilen varsa yorumlara yazsın. Ben bilmiyorum bunun ne olduğunu. Devam edelim.
ben
Arkadaşlar. Şiştik arkadaşlar. Spor yapmamız lazım.
evet, biz yorulduk. Mesela çünkü bir
Tamam bu yeter. Hadi başka başka. Bakalım yapabilecek miyim? Evet ama tam oturamıyorum. <laughs> Devam. Buradan.
Bileklerimiz.
Biz şimdi ben işte şimdi spor yapıyorum.
Bileklerimizi. Bileklerimizi.
Şimdi ben araba sürüyorum arkadaşlar.
Bu bileklerimiz için bileklerimizi güçlendiriyor. Şimdi bileklerimizi güçlendiriyor. Bu da ayak kısmı için.
Evet, ben de bilmiyorum abla. Ama ben de bilmiyorum burada.
Bunu bakalım. Bunu da bu şekilde bacaklarımızı açmak için.
Evet. Ay çok hızlı yapma.
Nasıl? Yapmıyorum tamam. Özür dilerim.
Ben yapayım.
Sen yap. Yapmıyorum sana. Başka bir şey değil. Arkadaşlar.
Allah. Allah. Neyse bu pek dönen bir şeymiş. Düşerim falan şimdi. Bu neymiş? Bunu da öğrenelim. Ne? Böyle mi? Kalkıyor mu burada?
Ben de buna otururum.
Ha şöyle.
Baba.
Ama ben oturayım şuraya. Olmuyor. <laughs> Şu neymiş? Bu da dönen bir şeye benziyor. Şimdi oturayım. Tamam yeter yeter, başım döndü. Arkadaşlar şiştik şimdi. Ya bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Şurada bir şey gördüm. Arkadaşlar şimdi hava serinledi. O yüzden artık eve gidiyoruz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça